Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere telle muşabak nasıl yapılır onu anlatacağım. Ee, telle muşabak yapmanın normal iple muşabak yapmaktan hiçbir farkı yok. Tek farkı birini telle yapıyoruz, birini iple yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Şimdi battığımız yerden aşağıya doğru üç iplik sayıyoruz. bir, iki, üç. Buraya batmadan sola doğru üç iplik sayıyoruz. bir, iki, üç. Yani ilk battığımız yerin tam çaprazına batmış oluyoruz. Buradan çıkıyoruz. Bir miktar tel bırakıp aşağıya doğru yatırıyoruz. Sonra alttaki telimizi yukarıya doğru kıvırıp <clears throat> ilk battığımız deliğe batıp aşağıya doğru üç iplik sayıyoruz. bir, iki, üç ve buradan çıkıyoruz. Şu şekilde çıkıyoruz. Şimdi e, telimizi paralel olarak yukarıya doğru kıvırıyoruz. Bu yandaki paralelin üst deliğinden sağa doğru üç iplik sayıyoruz. bir, iki, üç. Buradan batıp bu paralelin üst deliğinden çıkıyoruz. Bu şekilde. Şimdi telimizin yönünü bulup yukarıya doğru tekrar kıvırıyoruz ve yandaki paralelin üst deliğinden yukarıya doğru üç iplik sayıyoruz. bir, iki, üç. Buradan batıp bu paralelin üst deliğinden çıkıyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar telimizi yukarıya doğru kıvırıp yandaki paralelin üst deliğinden sağa doğru üç iplik sayıyoruz. bir, iki, üç. Buradan batıp üst delikteki üst, üst delikten çıkıyoruz. Yandaki paralelin üst deliğinden çıkıyoruz. Şimdi tekrar telimizin yönünü bulup yandaki sağdaki paralelin üst deliğinden yukarıya doğru üç iplik sayıyoruz. bir, iki, üç. Buradan batıp alttan çıkıyoruz. Bu şekilde tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç. Buradan karşıya geçiyoruz tekrardan. Şimdi bu şekilde ilerliyor. Şimdi bunları <clears throat> kapatacağız. Telimizi sağa doğru kıvırıyoruz. Telimizin yönünü bulup hemen sağdaki paralelin üst deliğinden batıp paralelin alt deliğinden çıkıyoruz. Bu şekilde çıkıyoruz. Telimizi yukarıya kıvırıyoruz.
Yukarıda iki tane deliğimiz var. Büyük bir deliğimiz var. Soldaki deliğe batıp paralelin altından çıkıyoruz. Aynı iplikle yapar gibi. Ben e, onun linkini de aşağıda açıklamalar bölümüne yazarım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi tekrardan sağa doğru dönüp iğnemizi batırıyoruz ve alttan çıkıyoruz. Bu şekilde muşabaklarımızı yapmış oluyoruz. E, telle muşabak yapmak, e, telle yapılan işlerin en zorlarından birisi. Çünkü e, tele hakim olmamız gerekiyor. Bunun için e, sürekli tel kırma yapın. Tele hakim olmayı tel kırma yaparak öğrenin. E, biz telle muşabak yapacağım, e, yapacağımız zaman telimizi biraz e, büyük tutuyoruz. Ve kısa mesafelerde teli döndürdüğümüz için telimizin burkulma ihtimali çok fazla oluyor. O yüzden hakim olmak da biraz zor oluyor. O yüzden bol bol tel kırma yaparak tele hakim olmayı öğrenin. Bu şekilde muşabaklarımız olmuş oluyor. Şimdi yan tarafa geçmek için bu en son battığımız, ilk yaptığımız verevimiz vardı ya, onun altındaki delikten sola doğru üç iplik sayıyoruz. bir, iki, üç. Buradan çıkıyoruz. Bu şekilde çıkıyoruz. Şimdi ipimizi tekrardan yukarıya doğru kıvırıyoruz ve bu alttaki, şöyle göstereyim, bu alttaki delikten yukarıya doğru üç iplik sayıyoruz. bir, iki, üç batıyoruz ve alttaki delikten çıkıyoruz. Şu şekilde çıkıyoruz. Bu yandaki paralel bizim ortak kullandığımız paralel olacak. Aynı iplikte yaptığımız gibi. Buradan batıp soldaki delikten çıkıyoruz. Tekrardan ipimizin yönünü bulup bu alttaki delikten yukarıya doğru üç iplik sayıyoruz. bir, iki, üç ve tekrar alta batıyoruz. Bu şekilde bizim muşabaklarımız oluyor. Muşabak yapmak kolay, zevkli ama hesap işleri içerisinde en sabır gerektiren teknik. Bu şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi bunu da kapatalım. Aynı şekilde kapatıyoruz. Ötekilerden hiçbir farkı yok. <clears throat> Şimdi sağa batıyoruz. Paralelin altından çıkıyoruz. Yukarıya batıyoruz. Aşağıdan çıkıyoruz. Teli sağa döndürüp aşağıya iniyoruz.
Sonra yukarıya çıkıyoruz. Telim kısaldı. <clears throat> Bu şekilde bizim muşabağımız olmuş oluyor. Dediğim gibi muşabak yapmadan önce tel kırmayı bol bol çalışın. Tele hakim olmayı iyicene öğrenin. Böyle kısa tel bıraktığımız zaman böyle ipli, işimiz yarım kalıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde yani telle muşabak yaptığımız zaman, şunu şöyle alttan geçireyim. Telle muşabak yaptığımız zaman böyle delikli delikli gözeneklerimiz oluyor. Zaten özelliği de bu. Telle muşabak yapmak bu şekilde. Eğer anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden ya da Muhabbet Sofrası Instagram sayfasından sorularınızı sorabilirsiniz, mesajlarınızı yazabilirsiniz, yorumlarınızı yazabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir işleme türü varsa, herhangi bir teknik varsa onu da yazabilirsiniz. Ben elimden geldiği, geldiği kadar yardımcı olabilirim. Tabii o konuyu biliyorsam <clears throat> size belirtirim tabii ki. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere demeden önce videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.